İzmit'in Yeşilova mevkiinde kurulan kurban çadırları kaldırıldıktan sonra temizlik işlemleri devam ediyor.
Yani bak sökülmüş değil buralar, düzenlenmemiş.
İlimizdeki bir yerel gazete Yeşilova mahallesinde bulunan kurban pazarındaki pisliklerin öylece bırakıldığı ile ilgili haber yayınlamıştı. Kurban pazarındaki pisliklerin öylece bırakıldığı ile ilgili haberi Yeşilova Mahallesi Muhtarı Selahattin Kural yalanladı.
Temizlediler.
Çalışmalar devam edecek mi? Yani temizlik son ne zaman bulunacak?
Aşağı yukarı bitti temizlik. Hafif bir rötuş şeyler var. Gördüğünüz şu tepeler var temizlenecek. Gayet de güzel. Eski durumuna geldi. Memnunuz.
Gündoğdu Mahallesi Muhtarı Çetin Ersoy ise çalışmalarından dolayı belediyeye teşekkür etti.
Belediyesinin bir kurban sahasıydı. Kurban sahası bittikten sonra burada bir sinek böcek çoğalması şikayeti geldi bize vatandaştan. Tabii bayram tatili de arada olduğu için bayramın akabinde hemen işte salı günü biz bunu Büyükşehir'e bildirdik. Ve dün bugün işte zaten görüyorsunuz Büyükşehir'in ilaçlaması yapılıyor.